Ne içiriyorsun gene bana sen?
İlacınız anneciğim. Her zaman içtiğiniz Alzheimer ilacı.
Git başımdan, içmem. Şu damadınla kızına bir şey söyle Rüknettin. Bunlar beni zehirliyor.
Aa, aşk olsun anneciğim, niye zehirleyelim? İlaç, ilaç.
Hah, Rüknettin arıyor.
Kapı anneciğim, kapı. Ah, o ne? Sabri Bey, bakar mısınız?
Süt Ayla teyzeciğim. Hakiki inek sütü. Yağlı yağlı. Böyle böyle.
Ay, ay, Sabri Bey!
Efendim Ayla Hanım, aa!
Bakar mısınız şu sapa? Üstüme yürüyor.
Höt! Azdın mı sen? Vallahi alırım ayağımın altına, defol!
Süt getirdim size Sabri Bey amca.
Süt mü? Söylesene evladım. Çocuk bize süt getirmiş, siz de azarlıyorsunuz. Ne sütü o evladım?
Hakiki inek sütü Sabri Bey amcacığım. Tam yağlı. Böyle böyle.
Ay yapma öyle hareketler.
Ne yapıyor efendim? Aa, konuşuyor güzel güzel çocuk.
Sütçü kaça veriyorsun kilosunu?
Ne parası teyze? Tertim kocaman iki güğüm getirdi soğanlıdan. Öyle dağıtıyoruz komşularımıza bedavadan.
Aferin sana. Allah vatana millete bağışlasın. Son günlerde pek uslandı maşallah Ayla teyzesi.
Çok uslandım Ayla teyzeciğim. Ne tatlı <laughs> yapıyorsun öyle.
Aman uzak dur.
Bırakın efendim çocukla uğraşmayı da tencere falan getirin birkaç tane. Fıs! Dolaşma ayak altında mendebur. Aldın kokuyu tabii.
Tepinmeyin efendim öyle.
Ne tatlı <laughs> yapıyor öyle.
Elleri kırılasıca.
Kaç litre süt var evladım bu güğümde?
Hepsini size veririm Sabri Bey amcacığım. Ne tatlı. Lıkır lıkır içersiniz Ayla teyzemle.
Sağ ol evladım. Allah da senin gönlüne göre versin. Ayla Hanım o yetmez. Yok mu daha büyük tenceremiz?
Yok efendim.
Ne tatlı. Şimdi Cenap amcamlara da doldurdum. Kocaman bir tencere. Yağlı yağlı.
Cenap amcalar mı dedin? Evde mi onlar?
Evdeler Sabri Bey amcacığım. Pencereden öyle esmere bakıyorlar yumuşak yumuşak.
Ahlaksızlar. Yakalarım şimdi ben onları. Saklanıyorlar demek ki. Duydunuz mu Ayla Hanım?
Duydum efendim.
Duydu Sabri Bey amcacığım, ne tatlı.
Aferin evladım. Sen de pek tatlısın bugün maşallah. Doldur evladım, doldur.
Buyurun. Araba eskisinden daha gıcır oldu vallahi.
Sağ ol Cafer.
Kim inanır şunun kaza geçirdiğine?
Baba be, ver şu anahtarı bana.
Anahtar yok sana, unut. Yürü hadi, canımı sıkma.
Şükrü Bey!
Hah, orada baykuş.
Efendim?
Niye gitti senin hayırsız, kavga mı ettiniz?
Yok canım, ne kavgası? İşleri var.
Hadi ya, o ne işi? Biz biliyoruz.
Bak terbiyesize.
Aman Şükrü Bey.
Baba hadi.
Efendim iyi günler. Arabanız yapılmış, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz apartman toplantısına bu pazar artık.
Ben de size onu söyleyecektim. Biz de abimle babamın mezarına gidecektik ziyarete.
Gördün mü hayırlı evladı? Maşallah.
Tüh, ne yapsak?
Arabanın anahtarını vermiyor musun delikanlıya?
Vermiyorum artık, cezalı.
Verme verme. Yürüsün biraz. Fena lükse düştü.
Allah Allah. Sana ne acaba baykuş? Efendim Allah kavuştursun. Sizinkiler de gitti.
Sağ olun, gittiler.
Pek ani oldu gidişleri ama. Bir tatsızlık yok inşallah.
Yok yok.
Oh aman olmasın.
Hadi baba ya, ağaç olduk.
Patlama oğlum, gidiyoruz. İyi günler.
Sefa ile efendim. Hayırlı işler.
Güle güle.
Buraya gel bakayım sen.
Buyurun.
Hani Cenap Beyler evde yoktu? Utanmıyor musun yalan söylemeye?
Anam. E, haberim yok vallahi.
Sus! Yemin etme. Ahlaksız sahtekar. Yataklık mı yapıyorsun onlara?